Evet arkadaşlar, Python derslerine hoş geldiniz. Bu ilk ders ve e, oldukça basit bir seviyeden başlayacağız. E, ilk önce Python'da e, kullanabileceğimiz farklı e, editör dediğimiz arayüzler var. E, tabii internet üzerinden de aslında Python üç, burada Python üçü kullanıyor olacağız. Python e, ikinin bir üst versiyonu. Ancak arada çok büyük farklar yok. Ee, en son olarak insanların daha çok kullandığı Python üç üzerinden gideceğiz. Ee, eğer bilgisayarınızda yüklü değilse herhangi bir internet sitesinden de e, Python üç compiler'ına erişebilirsiniz. Örneğin burada ben rastgele bir tane web sitesinin e, tutorials point nokta com diye bir web sitesinden Python üç e, compiler'ına ulaşabiliyoruz. Ve internet üzerinden bu web web sitesi üzerinden e, kodumuzu buraya e, yazaraktan e, execute tuşuna basarak kodumuzu, programımızı çalıştırabiliyoruz ve sonuçları da sağdaki o küçük e, panelde görebiliyoruz. Şimdi ilk e, en basit e, ekrana bir yazı yazdırmak istediğimiz takdirde print statement dediğimiz print e, fonksiyonunu kullanıyoruz. Burada boşluk bırakmanız bir anlamı yok. Ee, örneğin hello world, merhaba dünya. Bunu başka bir şeyle de değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi bu e, double quotation dediğimiz iki tırnak işareti arasında olan bir ifade. Buraya ne yazarsak onu e, aslında ekrana yazdıracağız print e, fonksiyonuyla. E, örneğin bunu Türkçe bir şeye çevirecek olursak, merhaba dünyayı gördüğümüz üzere buraya yazdık. Şimdi print statement tabi genelde ilk başta ilk e, öğrendiğimiz ifade oluyor herhangi bir kod yazmaya başladığımızda. E, print statement'ın içerisine, bu print ifadesinin içerisine e, diyelim ki iki sayının toplamını da yazabiliriz. üç artı dört, öyle değil mi? Burada print ifadesi bize bunun sonucunu üç artı dördün e, buradaki bu işlemi yaptıktan sonra olan değerini yazdırmış oluyor. Bunu başka şeylerle de benzer örnekler yazabiliriz. Örneğin burada önce bir tanesiyle başlayalım. Bir tane e, bu işareti gördüğünüzde bu yıldız işareti diyebiliriz. E, bu bize çarpmayı, bildiğimiz çarpmayı veriyor. Benzer şekilde iki tane yıldız işareti koyarsak bunu bir deneyelim.
Burada e, bunun iki üzeri dördü hesaplamış oluyoruz. iki üzeri dört, yani iki tane yıldız koyduğumuzda aslında e, üslü ifadelere geçmiş oluyoruz. iki üzeri dört de on altı yaptığı için bu sonucu ekrana yazdırmış olduk. Benzer şekilde e, farklı hesap makinesi gibi kullanaraktan Python'ı e, farklı şeyler yazabiliriz buraya. Tekrar programımızı koşturuyoruz ve bu ifadenin sonucu da gördüğümüz gibi üçe eşit. Şimdi tabii burada fark ettiğiniz üzere burada bir ifade yazdık. Ancak bunda bu tırnak işaretini, quotation dediğimiz, yani double quotation dediğimiz şu tırnak işaretlerinin içerisine yazdık. Şimdi bu şekilde yaptığımızda aslında e, bu arada bu e, noktalı virgülün gereği yok. E, satırları bu şekilde yazdığımızda yine aynı şeyi e, aynı sonucu vermiş oluyor. Eğer herhangi bir e, değişkende bu quotation dediğimiz işareti kullanıyorsak, diyelim ki burada bir sayı da olabilir. Normalde iki sayıyı diyelim toplamak istediğinizde bu quotation'ları koymuyorsunuz eğer aritmetik bir işlem yapıyorsanız. Ama buradaki ifade eğer e, sayısal değeri değil de e, karakter olarak kullanacağımız bir değer olacaksa o zaman bu quotation işaretiyle aslında burada bir aritmetik toplamadan bahsetmiyoruz. Burada bir artı işareti koyduğumuzda aslında bu karakter dizilerini e, birleştirmiş oluyoruz. Örneğin burada göreceğimiz üzere arada boşluk bırakmazsak bunu da bitişik yazmış olacak. Burada da bir boşluk var. Bunu da silersek gördüğünüz üzere buradaki iki karakter dizinini, yani burada üç elemanı olan bir karakter görüyoruz. Burada da yine üç eleman var. Dolayısıyla bunları aslında birbirlerine bitişik şekilde üst üste ilave etmiş oldu. Çünkü burada bu quotation işaretini koyduğumuzda bunlar artık sayısal bir aritmetik işlem olarak algılamıyor Python. Ama aritmetik işlem olarak yapmak isterseniz bu şekilde bu tırnak işaretlerini koymadan yazabiliriz ve ekrana sonucu yazdırmak istersek dört yüz elli altı artı yüz, beş yüz elli altı sonucunu ekrana yazdırmış olduk.
Burada şimdi e, sonuçta farklı değişken e, kavramlarını öğrenmemiz gerekiyor. E, çünkü Python eğer herhangi bir e, işaret koymadan bu sayıları kullandığımızda bunu e, doğal sayı olarak algılıyor. Bir de tabii e, ondalıklı sayılar da olabilir. Onlarla da yine benzer şekilde hesap makinesi şeklinde Python'ı kullanaraktan işlemler yaptırabiliriz. Örneğin üç nokta iki diyelim. Bu iki sayının toplamı on üç nokta yediye tekabül ediyor. Göreceğiniz üzere en son onu ekrana yazdırmış olduk. Şimdi bir e, herhangi yazdığınız bir değişken veya bir ifade de yazabilirsiniz. Örneğin x diye bir değişken tanımlayabiliriz. X eşittir yüz dediğimizde x'in değerini ekrana yazdırabiliriz. Gördüğünüz üzere yüz e, bunu ekrana yazmış oldu. Print dediğimiz e, fonksiyonu kullanarak. Yani ekrana yazdırma fonksiyonu. Herhangi bir değişkenin e, ne olduğunu, yani hangi grupta, hangi e, gruba ait bir değişken olduğunu anlamak için başka bir fonksiyonumuz daha var. Ona da type, yani bir değişkenin hangi çeşit bir değişken olduğunu bize e, verecek olan fonksiyona type fonksiyonu diyoruz. Bu type fonksiyonunda da örneğin burada bir x tanımladınız. Bu tanımladığınız x'in type'ını öğrenmek istiyorsanız, yani ekrana bunu yazdırmak istiyorsanız, print'in içerisine type fonksiyonu ve x argümanını girdiğiniz takdirde bize bu x'in ne çeşit bir değişken olduğunu e, ekrana yazdıracak. Gördüğünüz üzere burada bir class, yani sınıf, e, int, int İngilizce'de integer, yani e, sayılar, doğal sayıları kastediyoruz. Burada x eğer ondalık bir sayı olarak tanımlasaydık, örneğin yüz nokta sıfır bile desek, bu ondalık sıfır e, bunun doğal sayı olmadığını ve onun yerine bir reel sayı e, olacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla buradaki bu type'ın da değiştiğini görebiliriz. Görüldüğü üzere yüz nokta sıfır dediğimizde, yani bu yüze eşit de olsa, e, biz ondalık e, notasyonuyla burada öyle bir e, ondalık işaretiyle bu sayıyı yazdığımız için burada Python bunu direkt olarak float, yani bir e, reel sayı diyebileceğimiz şekilde algılıyor. Dolayısıyla bu nokta önemli. Yine aritmetik işlemlerde birçok benzer şekilde örnek e, yapılabilir. Örneğin e, bu sefer x kullanmayalım da iki sayının toplamını yazıyorsunuz diyelim ki.
Burada her iki sayıda gördüğünüz üzere e, doğal sayılar. otuz artı otuz üç burada sonuçta bunu, bu değişkenin yine bize class int yani e, doğal sayılar cinsinden bir değişken olduğunu algılamasını bekliyoruz. Benzer şekilde burada yine bunun varyasyonlarını kendiniz de deneyebilirsiniz. Diyelim ki otuz nokta sıfır ve otuz üç şeklinde yazsaydık. Yani bir tanesi burada aslında integer olarak algılanan bir sayı. Diğeri de otuz nokta sıfır. Bunu dediğimiz gibi Python e, reel sayı yani float dediğimiz değişken çeşidi olarak algılıyor. Bunu execute ettiğimizde ne göreceğiz? Yine e, float göreceğiz. Çünkü buradaki sayılardan bir tanesi reel sayı olduğunda bu toplamda direkt olarak reel sayı olarak algılanıyor ve type argümanı, type fonksiyonunu kullandığımızda bize e, gördüğünüz gibi float geri e, gelmiş oluyor. Ekrana yazdırılmış oluyor. Bunları çoğaltabiliriz. Bunlar e, benzer yine aritmetik iş. Öncelikle Python'ı bir e, hesap makinesi gibi kullanmayı öğrenmek gerekiyor. Ona alışmamız gerekiyor. Bunu da e, en güzel yolu aslında deneyerek de yapabilirsiniz birçok işlemi. E, daha önce yapmadığımız belki şöyle bir şey yapabiliriz. altmış bölü on iki diyelim. Bölme işlemi içinde bu bölme işaretini kullanıyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken e, buradaki sayı yani paydaki pay altmış. Burada bir e, e, integer dediğimiz yani doğal sayı. Paydamızda da bir doğal sayı var. Şimdi bu ikisi doğal sayı olduğunda sonuç bize e, burada sonuç zaten tam olarak ama tam olmayan bir şey de deneyebiliriz. Tam olmayan bir sayı de, gördüğümüzde altmış bölü on bir bize bu aslında reel sayı. Tabii bölmede, bölme işleminde biliyorsunuz bazı bölme işlemlerinde küsürlü devam eden bir kısım olabilir. Dolayısıyla bilgisayar programlarında bunu mükemmel olarak yansıtmak mümkün değil. Dolayısıyla orada bir ondalık belli bir belli bir basamak derecesine kadar gördüğünüz gibi yakınsayabilir. Ancak arta kalan basamaklar onu round up, round, round et, ettirerekten yani en yakın diğer reel sayıya yakınsayarak ifade etmiş oluyoruz. Benzer şekilde e, İki bölme işareti de kullanıldığını bazen görebilirsiniz. Örneğin elli, bu sefer iki adet bu bölme işaretini kullandık. Burada nasıl bir sonuç verir? Burada bize aslında e, ellinin içerisinde kaç tane on bir varsa direkt olarak bize onu e, sonuç olarak vermiş oluyor. dört adet on bir kırk dört yapacak ve kalan aslında altı olacak. Peki kalanı bulmak istersek nasıl yapacağız? Kalanı bulmak için de bu e, yüzde işaretini kullanıyoruz. Yani burada ellinin on bire bölümünde bölümünden kalan sayı e, ekrana yazdırılmış olacak. Yani bu bölme işlemini düşünecek olursak ellinin içerisinde e, dört tane on bir var dedik. kırk dört ve kalan altı. Dolayısıyla bunun sonucunda bize bu son ifadenin e, sonucu altıya eşit olması gerekiyor ve bunu yine deneyerek görebiliriz. Gördüğümüz gibi altı. İçerisinde dört tane on bir olduğu için de burada ilk sonucu dört olduğunu gördük. Burada dolayısıyla e, bu çift bölme işaretinin ve yüzde işaretinin anlamını da bu örneklerle yapmış olduk. Benzer örnekler kendiniz de deneyebilirsiniz. E, dediğim gibi hesap makinesi olarak Python'ı benzer şekilde e, birçok örnekle siz de e, kullanabilirsiniz.